Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize günaydın abi. Ben yeni uyandım. Daha doğrusu şöyle oldu hacı. Uyudum, uyandım, tekrar uyumaya çalıştım falan filan. O yüzden üzerimde garip bir hava var. Nasıl garip bir hava biliyor musun abi? Hani ee, Viyana kuşatması niye sonlanmıştır diyen tarih hocasına atacak kuş kalmamıştır hocam <laughs> diyecek kadar bo- boş bir kalkma. Yani tarif edemem şu an hissettiğim duyguları. Gerçekten. Bu bölümde babuşlar e, senaryo modlarından abi, özel senaryolardan oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Kendi abone olduklarımdan abi bu sefer Lycanthropy oynayacağız. Türkçesi yok. Ötekinin de Türkçesi yoktu. Ben hikayeyi size kendim anlatacağım, merak etmeyin. Gerçekten yani bu oyunun hikayesini ben size kendim anlatmak istiyorum. Aa bu arada burada şeyler seçtiriyor bazı ıdıbıdıları. Normalde seçtirmiyordu. Misal transnezyon düşürme maliyetini arttırmıyor. Ekstremofil her yerde salgın bonusu veriyor. Başlangıç ülke bonusu alalım. Salgının tedavisi zor olsun ve metabolik gasp olsun. Süper acı. Ben bence süper yani. Devam et diyelim. Normal zorluk seviyesini seçelim. L K on iki değil acı. L K on iki değil. Mangal Boys. Bak abi şimdi bunun hikayesi nasıl biliyor musun? Bunun hikayesi nasıl biliyor musun? Kurt adamların hikayesi. Hadi bak bunu şey gibi anlatalım, tamam mı? Ee, böyle gizemli olayları anlatan YouTube kanalları var ya. Hadi bak öyle anlatalım. Bak kurt adam virüsü nasıl ortaya çıktı hacı? İyi dinle, not al, soracağım sınavda. Bir gün Samed Güngör arkadaşlarıyla mangala gittiğinde arkadaşlarına kurt gibi açım, sizi bile yiyebilirim dedi. Arkadaşları bunu ciddiye almadı ama mangal günü hepsini yedi. Ve virüs ortaya çıktı. Bu bitti. Hikaye bu. Bu kadar basit. Niye bir insan kurt adama dönüşür? Acıktığı için. Çok acıkırsa o gün işte oruç olduğumu varsay abi, iftara gittik. İftarda arkadaşları da kaydırdım arada, yedim yani. Bu kadar basit abi, bitti. Mis gibi şey yani. Şimdi bunda bir virüs olarak değil, yaratık olarak başlayacağız muhtemelen. Bu arada kendimi yaratık statüsüne koyduğum için şu an bir şu an bir çekinmedim değil. Ama sağlık olsun, ne yapalım. Ya sonuçta baktığın zaman yani kurt adam profiline uygun yani. Boy uzun, ne bileyim hayvan gibi her taraftan kıl fırlıyor falan böyle. Açlık desem benim iştahım her zaman yerinde yani. Otur bir fili boğayım yani şurada. Yani o zaman nerede başlayalım biliyor musunuz acaba? Amerika'da falan bizi vururlar. <laughs> İlde başlama seçeneği olsa Adana'yı seçerim. Orada bu tarz şeyler normal karşılanıyor. Abi ülke insanımız çok güzel ya gerçekten. Hani ne bileyim Adana memleket abi ya. Orada kurt adam mesela höst diye böyle hani ne bileyim hacı evcilleştirirler lan. Böyle kemik falan fırlatıp getirttirirler. Hani köpekleri öyle evcilleştiriyorlar ya. Öyle bir şey var mı bilmiyorum. Ne bileyim parklarda frizle atıyor falan getiriyor. Yemin ediyorum bak kurt adam evcilleştirecek potansiyel var bizde. Evcilleştirirler oğlum.
Hadi kıç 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 git. Oo, böyle hani kurt adam falan da sökmez baba bize kurt adam ya. Bir de kurt adama ne işliyordu abi? Metal, gümüş falan bilmem ne. Abi ben Çin'de başlayacağım. Kimse fark etmez zaten. Nüfus o kadar kalabalık ki Hikmet abi kurt adam olmuş ne olmamış ne. Bu arada Çinlilerden hiçbirinin adı Hikmet değildir. Zannetmiyorum yani. Başta ağacı Çin'de. Şimdi bir saniye ben bir evrilme ağacına falan bakmak istiyorum. Abi. Yayılma. Nasıl ya? Daha kurt adamımız yok mu ortalıkta? Nasıl da, da daha kurt adamımız yok mu yani? Ne demek daha kurt adamımız yok? Daha kurt olmadık mı? Köpeğe salgı ve kan vereceğiz, sonra köpek kurt adama mı dönüşecek? Kendi kurt adamımızı kendimiz mi yapacağız yoksa herkes bir anda mı kurt adama dönüşecek? Yani ben Çin'in tamamını kurt adama dönüştürürsem dünyanın kurtuluşu yok. Ben onu söyleyeyim ilk başta. Bir iki x'siz de oynayalım da acı tellolar. Bakalım bir yayılmadan bir şey verebiliyor mu? Hala yayılmadan bir şeyler veremiyoruz abi. Bu arada ben kayıtta mıyım? Ses denemi bir, iki, üç. Kayıttayım. Ve ben niye buraya alıyorum sürekli kamerayı? Burada D N A ve bulaşıcılık seviyesi gözükmüyor. İşte azıcık yukarı kaldırırsam bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Done. Viri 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 viri. Well done. Güzel. Güzel. Tamam. Bekleriz abi, bekleriz. D N A puanı gelir yani. Sonra haşurt dudu blackboard. Bu arada ben metabolik gasp aldım. Kendim tıklamama gerek yok. O yüzden böyle biraz rahat takılacağım. Hacı bulaştır köpeklere. Bulaştır köpeklere. Bulaştır babacım. E şimdi köpeklere bulaştıktan sonra ne oldu? Kanadalılar Hay Herbert Anlaşması'nı kutluyorlar. Kanadalılar Alaska'yı Kanada topraklarına katan ünlü Hay Herbert Anlaşması'nın yıl dönümünü kutluyorlar. Amerikanlar öfkeyle. Amerikalılar de bari babacım ya, Amerikanlar ne abi? Düp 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 düp. Herkes birden kurt adam mı olacak? Ben onu merak ediyorum. Salyadan falan bulaşsın. Köpeklere bulaşınca şiddet artıyor mu? Yok. Köpeklerden bulaşınca şiddet artmıyor. Oğlum yağmurdan falan bulaşacaksa yani ter damlacıklarından vırttan zırttan milletin kurtuluşu yok. Yağmurdan bir hastalığın bulaştığını düşünsene. Bu arada acı bir şeyi çok merak ediyorum ben. Ee, kurt adamlara karşı ne işliyordu abi? Gümüş mü tahta mı? Bak vampirlerde şey diye hatırlıyorum abi. Ee, hani izlediğim filmlerden yola çıkaraktan söylüyorum. Oo, kurt adam fetüsü. Hani bu fetü, paraziti pardon. Fetüs dedim şeye benzettim çünkü insan fetüsünü hani bebeğin doğmadan önce anne karnındaki haline fetüs denir ya. Kurt adam mı doğacak acaba dedim hasta olan insanlardan. Yani öyle bir şey de olabilirdi. Parazitmiş. Galiba bu parazit insanları kurt adama çevirecek, bilmiyorum. Ama şiddet falan arttırmıyor ya da ölümcüllük vermiyor. O yüzden bunu seçebilirim. <clears throat> Metabolical Waste'i almayacağım çünkü sanırsam bu e, kendi kendine Evrim geçirmesine falan sebep olabilir, bilmiyorum şu anda. Yani okumadığım için bilmiyorum. Gerçekten abi ne, ne durduruyordu kurt adamları ya? Böyle tahta, kazık, haç maç, haç bize ters babacım yani tahta kazık diyorsan sökeyim sandalyeyi yapıştırayım ama. Bilim adamları iltihap belirtisini anlamaya başladı. Oğlum iltihap belirtisini genel olarak anlamaya başladın değil mi? Çünkü ben iltihap miltihap vermedim. Oo, çift kişilikli olma bak hacı. Şurayı okuyamasam bile tahmin edebiliyorum. Muhtemelen e, bunu aldığımız zaman elemanlar böyle bir yandan ya Hikmet'ten bir ısırık alsam mı şöyle hani bir, bir, bir but lan falan filan diyor ama öteki yanda sen insansın lan gerizekalı saçmalama falan diyor. Öyle bir şeydir herhalde. Bu da beyin travması. Beyin fatal error veriyormuş böyle. Et. Et diye kalıyor. En güzeli ya. Bence benim senaryom güzeldi yani. Ne bileyim kurt adam ortaya çıkması için işte lanetleniyor, virüs bulaşıyor falan filan. Yok abi işte mangala gidiyorduk. Acıktık, arkadaşları da kaydırdık arada. Ha, uykusuzluk belirtisi mutasyona uğradı. No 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 no. İnsanlar uyuyamazlarsa ne yaparlar? Sinirlenirler. Sinirli olurlarsa ne olur? Araştırma ilerler. Seni de keşfederler. Kurt adam olmadan da böyle kurtun K'si olmadan, tamam mı? Kuçu kuçu olursun. Ne oluyor oğlum? Bir radyo sesi falan geliyor. İlk birini yeme vakamız mı oldu? Ne oldu? Abi ben alıyorum bu paraziti. Oha! Ha, böceklere bulaştırıyoruz. Bu sanırsam bit. Ay bana bit demeyin, bir kaşıntı geldi. Bu bit, bu ne bileyim örümcek mi? Ne, ne bu, kene mi lan? Ne bileyim ya. Ben şu komboyu mu tamamlasam acaba? Niye direkt böceklere geçtim ki? Ama bence böceklere geçmek en mantıklısı abi. Çünkü dünyanın hangi ucunda olursan ol böcek yaşıyor. Hani abi bu şey var ya hacı. Hamam böceği mi ne deniyor? Bok, bö- bok böcekleri değil pardon. Hamam böcekleri. Hamam böcekleri abi kırk yıl mı ne hiçbir şey yemeden eksi seksen derece soğuğa falan dayanarak yaşayabilirlermiş. Hamam böceği miydi tam hatırlamıyorum da böceklerin öyle çok mucize özellikleri var abi. Öyle böcek deyip küçümseyip geçme. Hani gerçekten böcekler dünyanın her yerinde yaşayabiliyor ve çok fena özellikleri var. Ama bunlar böcek olmayabilir, tek hücreli canlı da olabilir, bilmiyorum. Birleşmiş Milletler yoksul ülkeler için yardım programı şey yapmış. Bu arada bak bayağı bir yayılma hızımız arttı, görüyor musun abi? Ya çünkü hani tamam kedi, köpek, e, nasıl ya? Genelde zararsız görünüyor ama incelenmeli ve dünyaya hastalığı bildirdi. Haydi. Şu paraziti bir alalım abi. Oo! El sıkışmadan bile bulaşırsa var ya, dünyada neredeyse tokalaşmayan ülke yok diye biliyorum ben. Ya dur bir hipertansiyon hipertansiyon çıkarma insanlara, tansiyon mansiyon.
Ha yok. Öpüşürken ısırma isteği falan galiba. Hacı falan diye böyle dişi geçireceğim böyle. Herhalde o istek, ne bileyim. Abi dünyada neredeyse tokalaşmayan ülke yok diye biliyorum ben ya. Çin tedavi çalışması başlattı. Bir tek sizin ülkede var diye değil mi? <laughs> Ee, ne diyecektim ya? Dediğim gibi dünyada tokalaşmayan ülke yok diye biliyorum ben. Neredeyse. Yani bütün insanlar tokalaşıyor genelde, merhaba merhaba falan. Bir tek galiba Japonya'da böyle bir durum yok. Sanırsam hani Japon kültürüne hayranlık duyduğum için araştırmışlığım vardır abi. Böyle hani e, eğilerek selam verirsin karşı tarafa. Senden çok yetkili, rütbeli bir kişiyse, çok saygı duyuyorsan kırk beş derece açıyla eğilirsin. otuz derece açıyla eğilmek dostluğun ve samimiyetin göstergesidir. on beş derece açı selamlamaktır falan filan böyle. Bildiğim kadarıyla bir tek Japonya'da el sıkışılmıyor. Sıkışılıyor da olabilir, ben ne bileyim. Ben bilemem ki. Ee, belirtiler. Kanka bir, biraz bir sakin ol. Sakin, tamam mı? Sakin dur. Sakin dur şimdi. Yayılma değil de şöyle ilaçlara karşı bir tık dayanıklılık vereyim. Oo, subject memories. Bak bunu almadan azalıyor mu bu? Subject şüpheli hafızası, İnanın eğer anlamadım. Natural difficult complex this bilmem ne. Acı keşke anlasam. Keşke anlasam. Biraz ilaçlara karşı direnç verelim ve e, patojenin araştırıldıkça keşfedilme seviyesini düşürelim. D N A'sını falan karmaşıklaştıralım. Çin böyle ana ne oluyor la deyip kalsın, hani böyle görsün abi virüsü. Ana bu ne ki la diye. Oğlum böceklerden yayılıyor şimdi. Böcekler ya da tek hücreli canlılar. Ya bana böceklerin yaşayamayacağı bir alan söyleyemezsin sen. Okyanusta bile, böcek diyorum pardon, tek hücreli canlı ya da her neyse. Oğlum okyanusun ortasında bile yaşayabilme kapasitesine sahipler ya. Sıfır saçma iş yapma babacım, gözünü seveyim ya. Adamlar her, her yerde yaşayabilme olanağına sahip abi. Abi bir bekleyeceğim mi ya? Bir bekle daha, bak ortaya çıkacağız. Ortaya çıkışımıza var. Ben bu arada hangi D N A'dan gideceğimi bilmiyorum yani. İlk bölüm bizim için ilk deneme fail olabilir. İlk deneme fail olabilir abi. Kanada'ya yayılıyoruz falan. Mangal Boys takip listesine alındı. Okey. Okey abi, sıkıntı yok. Grönland. Yayılın lan. Haydi. Kim tedavi çalışması başlattı oğlum? Kim, kimsiniz? Hayırdır? İsveç, Orta Avrupa, Finlandiya.
on yıl sonra. Peki kolay gelsin. Hatta bak size ben şöyle bir ee, şey yapacağım hacı. Bir bak bakayım ne kadar oldu on yıldan. on bir yıl. Tamam, kolay gelsin. Ben onu bir tık daha zorlaştırırsam zaten siz onu hayatta çözemeyeceğiniz. O yüzden dokunmuyorum. Her taraf, her yer kurt adamlarla dolacak. Bir şey diyeceğim. Dünyada herkesi ben aynı anda kurt adama çevirirsem, kurt adamların yiyebileceği insanlar kalmazsa ve bu kurt adamlar birbirlerini yerse, ben bir tane alfa kurt olur, o birini yer, alfa kurdu güçlendiririz, geliştiririz. Bir yerde kurt sürüsü yaparız, oradan oraya daldırırız falan diye düşündüm. Ne bileyim, zombi gibi falan düşündüm ben ya. Ben hiç böyle hayal etmedim ki. Polonya, Ukrayna, Cezayir. Tamam tamam, bulaşamadığımız ülke kalmadı herhalde aşağı yukarı. Bulaşamadığımız ülke kaldı mı? Kalmadı. Saldırmaya başlayabiliriz bence ama bak daha İzlanda küresel tedavi çalışmalarını önderlik ediyor. İzlandacığım sana ben bak şöyle bir güzellik yapayım. Al. Al, al bunu önderlik et. Al bunu önderlik et. Herkese yayılınca tabii adamlar tutuştu. Babacığım biraz çabuk yayıl ya. D N A puanlarını kullanmadan bak bir şeyler yapıyor bizimki. Biraz çabuk yayıl. Ya yayılır şu saatten sonra ya. Yayılır yayılır abi yayılır. Yayılır şu saatten sonra. Ben birazdan vurmaya başlayacağım zaten. Birazdan böyle bir o bilim adamları lan ben niye kaşınıyorum pire torbası gibi diyecek, böyle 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 bir, bir şeyler yapacak böyle. Lan ben niye kaşınıyorum lan diyecek. Hayırdır oğlum diyecek. O ara bir bakacak ki yanındaki asistanı ısırıyor böyle diye. Tamam gel baba gel. Gel. Güçlen. Kalp çarpıntısı başlasın. Ondan sonra oradan onu al. Hacı acık. Miden pörsüsün. Isırmaya başla. Oğlum senin ölümcül olman lazım. Bakar mısın sevgili dostum? Azıcık ölümcül olman lazım bulaşıcılıklardan ziyade. Bilim adamları iltihap belirtisini anlıyor. Abi biraz bulaşıcı, biraz ölümcül. Kalp kriziyle ölme. Yanındakini ısır. Asistanı falan ısır. Ondan ben söyleyeyim ya. D N A puanı gelir misin? Küresel, dünya küresel çalışmalara odaklandı. Evet anladım. Azıcık bana D N A puanı lazım. Lütfen bana birazcık yardımcı olur musunuz acaba? Balkan ülkelerinde virüslü insanların saldırıldığına dair, birbirine saldırdığına dair falan söylentiler ortaya çıkmış. Abi hadi hadi. Hadi la. Ben bu kurt adamı ortaya çıkartabileceğim mi acaba? Mangal Boys D N A puanlarını kullanmadan ateş belirtisini mutasyona uğrattı. Oğlum çözerler bak böyle giderse. Alo. Ben tüm kozlarımı oynadım neredeyse. Bak bir yıldan az zamanımız var. Hadi. D N A puanı gel bana.
Abi bana D N A puanı gelebilir mi lütfen? Gerçekten sinirlenmeye başladım şu an. Abi lütfen. Bak galiba şu sınırı geçince millet çıldıracak. Aa bak diyecek bu insanları çok fazla öldüren bir şey, önlem almamız lazım. Hadi babacım ya. Azıcık D N A puanı ver bana. Hadi abi. Lan oğlum dünyalar ölüyor. Hadi hadi bir de biraz D N A puanı ver. Daha sağlıklı insanlar var, bir şey değil. Nerede o sağlıklı insanlar? Orta Avrupa yok olmaya başlıyor. Çin bile etkilenmiş. Herkes yavaş yavaş ölüyor. Yavaş yavaş ölüyor. Hadi abi hadi hadi. La D N A puanı versene bana. Açıldıracağım galiba. Sağlıklı yirmi altı bin insan var. O yirmi altı bin insanın nerede olduğunu bulmam lazım. Nerede o yirmi altı bin insan ve sayıları artıyor mu azalıyor mu? yüzde elli oldu. Sağlıklı kimse yok. Güzel. Abi hadi hadi. Puan ver bana. Ya bana puan vermen lazım. Bana puan vermen lazım. Hadi. Abi bir şey diyeceğim. Artık ben geri zekalı mıyım? Şu yayılmada hiçbir şeyin anlamı kalmadı. Artı iki artı iki şu tüm yayılma puanlarını çekeyim. Salak mıyım abi ben? Artık hiç yayılmasına falan gerek duyulacak bir ortam yok yani. Artık yayılmasına gerek duyulmuyor. Çünkü zaten en iyi şekilde yayılmış. Düşür abi düşür düşür. Virüs herkeste var zaten. Düşür babacım ya. Düşür, belirtilerden şuna ver. Oh be. otuz yedi D N A puanı verip şunu alırsak virüsün var ya, efsanevi işleri olacak ha. Hadi abi. Oh, araştırmalar falan da böyle bir geriledi. Hadi babacım biraz yardımcı ol bana be. Biraz yardımcı ol be. Biraz yardımcı ol abi. Biraz D N A puanı. Lütfen. Terleme belirtisi mutasyona uğradı. Ya insanları terleterek mi tedaviyi durduracağız? Ay ben çok terledim Şükrü abi, çalışamayacağım vallahi. Lan ma- manyak mısın oğlum? Hadi. Hocam alo. Şşş. D N A puanı versene lan. Lan oğlum D N A puanı ver hadi. otuz yedi D N A puanı lazım. Daha artı iki geldi. Abi ben çok fazla mı D N A puanı harcadım ya böyle otaboka? Bir saniye, böyle benim bir şeyler yapmam şart oldu artık. Düşür abi. Düşür abi. Ne bileyim. Ee, ölümcüllük var. Bura, burayı alacağız. Burayı düşürme. Uykusuzluğu geliştirirsen ne elde edeceksin ki? Oğlum otuz yedi D N A puanı lazım. Hadi ya, ben de kurt adam falan ortaya çıkacak zannettim arkadaş. Bu nasıl bir virüsmüş ya? Adamlar bildiğin tedavi etti hacı. Adamlar şu an tedavi etti biliyor musun?
Alo. Azıcık D N A puanı versene lan. Abi adam D N A puanı vermiyor bana. <sighs> G G. G G guys. Yani yapacak hiçbir şey yok. Adam D N A puanı vermedi. Herifler ne yapıyor abi? Alien modu çok güzeldi de kesinlikle bu moddan tiksindim yani. Japonya sağlık hizmetinde öncelikle enfeksiyonlarda. Enfeksiyonlularda. Bak, Japonya'da da bayağı ölen olmuş. iCure dünya çapında satışa sunuldu. İnsanlar Mangal Boys tedavisine yardım edebilmek için aceleyle yeni dokunmatik ekranlı cihaz satın alıyorlar. iCure başarısız oldu. Mangal Boys hastalığı olan insanlar o kadar fazla terliyor ki iCure'un dokunmatik ekranları kırılıyor. Oo, iyi iyi. İyi, güzel. Güzel. Ama bana D N A puanı vermedin ki şeker şey. yirmi gün kaldı. yirmi gün sonra kurtuluyor insanlar. Bana D N A puanı vermediniz abi. Böyle kaldık işte ortada. Nereden ilerleyeceğimi de bilemedim ki. Ya dedim kurt adam virüsüdür, şudur budur falan filan. Al, al, al. İnsanlar tedavi ediliyor. Al. Al zıkkım. Al zıkkım. Al zıkkım. Hiçbir şey başaramadık. Al zıkkım. Sen de bana daha yeni ver D N A puanlarını sen de bana. <sighs> Dünya yıkıcı salgına rağmen varlığını sürdürdü ve yakın zamanda Mangal Boys yeryüzünden silinecek. Ancak dünyanın büyük bir kısmı öldü. Hayatta kalanlar insanlığı tekrar inşa edecek. Lan dünyanın nerede büyük bir kısmı öldü? Nerede büyük bir kısmı öldü baba? iki milyon, iki milyar adam ölmüş yani. iki milyar. Daha sağlıklı insan vardı yani. beş milyar adam vardı daha bak en sona geldiğimizde. En sona nasıl hızlı ilerleteceğiz bilmiyorum da. Gerçekten sinirlerim bozuldu ya. Sinirlerim bozuldu abi. Sana bir şey söyleyebilir miyim hacı? Bak sana iğrenç bir senaryom var gerçekten. Oynadıklarımın en iğrencisi muhtemelen ya. Hakikaten iğrenç bir senaryom var. Ben de bekliyorum ki kurt adam ortaya çıkacak. Adamları yine kalp krizinden öldürmeye çalışıyorsun. Pokemon Go virüsü mü? Babuşlar sanırsam sıradaki bölümde Pokemon Go virüsünü oynayacağız. Hadi bakalım. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.